Tarihin en büyük gizemlerinden birine hazır mısınız? Bugün sizi zamanın sisleri arasında kaybolmuş bir hikayeye, Roanoke kolonisinin akıl almaz sırrına götürüyorum. Her şey bin beş yüz seksen yedide başladı. Yüzden fazla cesur kaşif Amerika'nın bakir topraklarında Roanoke adasında yeni bir hayat kurmak için yola çıktı. Tahta evler inşa ettiler, tarlalar ektiler ve umut dolu küçük bir kasaba yarattılar. Koloninin lideri John White daha fazla erzak ve destek almak için İngiltere'ye doğru yelken açtı. Geri döneceğine söz vermişti. Ancak kaderin cilvesine bakın ki İngiltere ve İspanya arasında patlak veren savaş gemilerin denize açılmasını engelledi. John White adasına ve geride bıraktığı ailesine tam üç yıl boyunca dönemedi. Nihayet bin beş yüz doksanda uzun ve endişeli bekleyişin ardından Roanoke'a geri döndüğünde gördüğü manzara kanını dondurdu. Kurdukları o küçük kasabadan geriye hiçbir şey kalmamıştı. Evler bomboştu, sokaklar sessizdi ama tuhaf olan şuydu. Ortada ne bir savaş izi, ne bir saldırı belirtisi, ne de bir panik anında bırakılmış eşyalar vardı. Sanki yüzü aşkın insan bir gecede buharlaşmıştı. Sanki hepsi eşyalarını sakince toplayıp bilinmeyen bir yere doğru yürüyüp gitmişti. White ve adamları umutsuzca bir ipucu ararken yerleşimin ortasındaki bir çit direğine kazınmış tek bir kelime buldular. CROATOAN. Başka hiçbir not, hiçbir işaret, hiçbir veda yoktu. Sadece bu gizemli kelime. Peki CROATOAN ne anlama geliyordu? Yakındaki bir adanın ve orada yaşayan yerli bir kabilenin adıydı. Koloniciler oraya mı gitmişti? Ama neden hiçbir mesaj bırakmamışlardı? Kötü hava koşulları White'ın CROATOAN adasını aramasını engelledi ve kolonicilerin akıbeti sonsuza dek bir sır olarak kaldı. O günden beri teoriler hiç bitmedi. Yerli kabileler tarafından kaçırılıp asimile mi oldular? Belki de İspanyolların gizli bir saldırısına mı uğradılar? Yoksa bilinmeyen bir hastalık herkesi yok mu etti? Bazıları ise daha cüretkar teoriler öne sürüyor. Belki de zamanın ötesine, başka bir boyuta geçtiler. Roanoke kolonisinin hikayesi arkasında sadece tek bir kelime ve cevaplanmamış yüzlerce soru bırakarak tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Bu kadar insan nasıl olur da tek bir iz bile bırakmadan ortadan kaybolabilir? Bu sırrı çözebilecek miyiz? Yoksa CROATOAN kelimesi sonsuza dek fısıltıyla mı anılacak? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendi teorilerinizi paylaşın. Bir sonraki gizemde buluşmak üzere, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.